Benim güzel kızım. Ne yapıyorsun bakayım benim Zeliş'im?
Koşturmaca işte.
Neyin koşturmacasıymış bu acaba?
Okulda geride kalmışım. Özel ders de alıyorum. Okulda ödev, özel derste ödev. Başımı kaşıyacak vaktim yok.
<laughs> Evet, çok haklısın. Ne yapsak ya, sana bir asistan mı tutsak acaba? Hı?
Aslında hiç fena olmaz. Şu ödev işini halletse yeter. Ben de derslerimi yaparım.
Sen zaten planları yapmışsın, delirtme beni.
Ne sandın? Babasının kızı o da sonuçta.
Kızım, şu anda tarihi bir ana tanıklık ediyorsun. Annen seni bana benzetti ilk defa.
Abartma istersen.
Oh, meleğim benim.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne yapayım? <clears throat> Bildiğin gibi işte.
Bildiğim gibi tabii. Aç mısın? Sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Baba bence yemelisin. <laughs> Anne bugün kendini açtı. Bir yemekler yaptı. Görmelisin.
Zeliş'ciğim, annem kendini açtı derken ben daha önce kötü yemek mi yapıyordum yani?
Kötü değildi de.
Değildi de yani biraz idare ederdi sanki.
Aşk olsun size ya. İyi, bundan sonra herkes kendi yemeğini kendi yapsın.
Babam kendi hazırlıyor zaten.
Tatlım benim.
Neyse neyse. Ben alıştım bu duruma. Ayrıldınız diye kendinizi benim yanımda kötü hissetmeyin yani.
Biz zaten öyle hissetmiyoruz cimcime. Sen şu an bunu söylüyorsun. Ayrıca senin bu dilin yüzünden başımız belaya girecek galiba. Yanılıyor muyum?
Zeliş'ciğim, hadi sen bize babayla 2 dakika müsaade et. Biz bir şeyler konuşacağız değil mi babası?
Yine mi iş meselesi? Bıktım valla.
Zeliş, anneyle öyle konuşmuyoruz ama.
Tamam ama bir şartla. Beni Mahur ablaya götüreceksin.
Hı. Güzeller güzelim söyledim ya. Mahur ablam meşgul bu ara. Müsait bir zamanda gideriz sonra.
Ama hep böyle diyorsun. Götürmezsen ben giderim. Evi biliyorum.
Tamam peki. Madem evi biliyorsun. Peki nasıl gideceksin oraya?
Ben bulurum bir yolunu.
<laughs> Eminim bulursun.
Götüreceksin artık mecbur Mehmet.
Peki tamam. Söz veriyorum sana. Müsait bir zamanda seni Mahur ablana götüreceğim. Oldu mu?
Tamamdır. Ben ödevlerimin başındayım. İhtiyacınız olsa haber verin.
Ne olmuş buna?
Büyüyor galiba.
İyileşti de büyüyor benim güzel kızım. Ay. <clears throat> Evet. Seni dinliyorum. Niye o kadar gergindi sesin telefonda?
Bu savcı işin peşini bırakmıyor. Sabah başkanlıktan dosya istemiş.
İsteyebilir. Vermediniz değil mi?
Henüz değil. Ama çember daralıyor Mehmet. Yani takmış kafayı. Mehmet İnce kim, nasıl öldü? Sürekli bunları araştırıyor, işin peşini bırakmayacak gibi.
Tamam, bırakmasın. Yani o bilgiler yok edilmedi mi zaten?
Operasyon için olanlar evet. Ama sonuçta Mehmet İnce öldürülmüş eski bir istihbaratçı. Elimizde tabii ki kayıtları, kimlik bilgileri vesaire var.
Yani öyle istedi diye teslim edecek haliniz yok değil mi?
Öyle kafamıza göre vermiyoruz deyip geçemeyiz Mehmet. Sonuçta bizim de uymamız gereken kanunlar var. Eğer o savcı özel bir izin çıkarırsa bizim o dosyayı vermekten başka çaremiz kalmayabilir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben yanlış anladım büyük ihtimal. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bak o bilgiler savcıya ulaşırsa beni hapse atabilir. Şu anda olan her şeyden Mehmet İnce'yi sorumlu tutuyor.
Elinde bir delil var mı?
Benim işlemediğim faili meçhul bir ton cinayet var. O cinayetleri işlemek için kimliğimi gizlediğimi düşünüyor olabilir. Ki düşünecektir de.
Ben bir şey ispatlayabileceğini sanmıyorum.
Bak bu sanmıyorum olmaz. Bak durum çok ciddi. Biterim ben. Anladın mı?
Dediğim gibi elimden bir şey gelmeyebilir Mehmet.
Savcı o bilgileri aldı ama Mahur'a gidecek.
Bak, eninde sonunda Mahur bu gerçeği öğrenmeyecek mi zaten? Ayrıca onun açısından bak bu olaya. Yani hayatındaki aşığım dediği adamın hayali bir karakter olduğunu öğrenmeye hakkı yok mu sence?
Mahur bana aşık. Anladın mı?
Emin misin?